Merge with machine, with computer.
When this is done, the Illuminati won't be able to control men and women like you. No, stop! Had planned. Scenes of horror on the streets of Detroit. Kind of madness has gripped mechanically augmented people.
Shanghai, Los Angeles, Ankara, Dubai, Los Angeles, Ankara, Dubai, Ankara, Ankara, Ankara.
Aşağıda enerjim bittiği için yuvarlığa basamadım.
Ha, o yüzden şey yapamıyordun.
O yüzden kaldım yuvarlakta. Şimdi evet. O çok istediğiniz var.
Silahın silahın yok? Ha, var mı? Yok mu?
Bir saniye bekleyin. Bir saniye açıyorum, bekleyin. Şimdi bir e, revolver'ım var.
Aa, bu menü güzelmiş.
Bir dokuz mermili machine pistolüm var. Bir de yirmi beşli onluk var. Bunu çıkardım.
Hangisiyle vuracağız siz seçiyorsunuz.
<laughs>
Aşağıda anket. <laughs>
Bir dakika. X tuşuna basarak cover değiştirme şansım var. Mesela direkt şuraya koşarak gidebilirim. Bak yerde zaten işaretini görüyorsundur. Görüyor musun?
Hı hı, bu şeyde de vardı. Bir önceki oyunumuzda da vardı.
X tuşu. Bu